Merhaba, ben Koyuncu Otomotiv Alfa Romeo ve Jeep Bayisi Satış Müdürü İsmail Demir. Bugün size Alfa Romeo Tonale aracını tanıtacağım. Alfa Romeo Tonale, Haziran ayında Türkiye'de satışa sunulan ve Alfa Romeo'nun ilk kompakt S U V aracı olan bir aracımız. Bu aracımız iki motor seçeneğine sahip. bir altı dizel otomatik ve bir beş hibrit otomatik olarak sunuluyor. bir altı dizel otomatik aracımız yüz otuz beygir güç üretmekle beraber üç yüz yirmi newton metre torka sahip. bir beş hibrit aracımız ise yüz altmış beygir güç üreterek sınıfında gerçekten çok performans sağlayan bir motor olarak karşımıza çıkıyor. Tonale aracımız dört farklı paket seçeneğiyle karşımıza çıkıyor. Speciale Edizione, Veloce, T I ve Sprint paketleri. Elimizdeki aracımız Speciale Edizione. Full L E D farlar, katlanır dış dikiz aynalar, yirmi inç jantlar ve elektrikli bagaj dışarıda gözümüze çarpan özelliklerinden. Güvenlik paketi olarak ise aracımızda şerit takip asistanı, kör nokta asistanı, aktif cruise kontrol, üç yüz altmış derece kamera sistemi gibi üst düzey otonom sistemleri bulunmaktadır. Aracın içine geldiğimizde donanımına göre değişmekle beraber alkantara koltuklar, on iki nokta üç T F T gösterge paneli, on nokta yirmi beş multimedya ekranı gibi son teknolojiyi barındıran donanımlar mevcuttur. Tonale aracımızın iç tarafına geldiğimizde ise bizi üç kollu start stop düğmeli deri direksiyon karşılıyor. Spor deri direksiyonun arkasında on iki nokta üç Full T F T hayalet gösterge paneli ve yan tarafında ise on nokta yirmi beş multimedya ekranı bulunuyor. Çift bölgeli klima sistemi bulunan Tonale aracımızın elektronik park freni, beş farklı renkteki ambiyans aydınlatması ve ön arka kol dayama sistemi ile müşterilerimize konfor sunmaya çalışıyoruz. Bu paketlerin daha detaylı donanım listesini öğrenmek için sizi bayimize davet ediyorum.